M H P lideri Devlet Bahçeli'nin idam çağrısına Meclis Başkanı Mustafa Şentop'tan destek geldi. Şentop, toplumda infiale neden olan cinayet, kadın ve çocuklara yönelik cinsel saldırı gibi suçlarda idam cezasının uygulanabileceğini söyledi.
Çok sınırlı olarak belli suçlara mahsus olmak üzere idam cezasının bulunması gerektiği kanaatindeyim.
Önce M H P lideri Devlet Bahçeli, şimdi de Meclis Başkanı Mustafa Şentop belli suçlardan idam cezası olmalı dedi. İdam tartışması yeniden alevlendi.
Tasarlayarak adam öldürme, vahşice adam öldürme, insan öldürme suçları, bir de onunla alakalı olarak özellikle küçük çocuklara karşı işlenen cinsel suçlar çerçevesinde sadece bunlarla sınırlı olmak kaydıyla idam cezasının olması gerektiğini düşünenlerden birisiyim.
Son dönemde artan şiddet ve taciz olaylarına dikkat çeken Bahçeli, başka bir seçenek yok, idam cezası yeniden mevzuata alınmalı çıkışı yapmıştı. Bahçeli'nin çağrısına Meclis Başkanı Şentop da destek verdi.
Cezalarda önemli olan caydırıcılık hususu. Şüphesiz her ceza için geçerli ama toplumun huzurunu, asayişi, değerlerini çok ciddi ölçüde sarsan bu tür büyük önemli suçlarda bu caydırıcılık çok daha önemli.
Tekirdağ'da temaslarda bulunan Şentop, idam cezası için anayasa değişikliği gerekiyor dedi. Topu meclise attı.
Tabii bu konuda cezanın gelebilmesi için anayasa değişikliğine ihtiyaç var. Takdir parlamentomuzun görüşülüp tartışılması gereken bir konu.